Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız. Niye ben bu kadar kıvranıyorum hiçbir fikrim yok. Ama şeyi değiş rengini pembe yapmak daha güzel. Çünkü pembe rengi sevmiyorum. Seviyorum sanıyorsanız onu vay. Beyaz ve siyahı seviyorum arkadaşlar ben. Yani Beşiktaşlıyım diye değil ama daha wow. Dünyaya acı. <laughs> Iguana gibi. Hani arkadaşlar TikTok'taki Beton diye bir tane abi vardı ya. O hani nıha iguanayım ben nıha diyordu ya, ben de. Bazen bir arkadaşlarıma espri olarak iguanayım ben de diyoruz. Wow. Evleri gezelim ilk önce, bir bu eve bakacağım. Ah gözüm. Gözüm uçtu lan. Ama abi bu evdeki bu evi kesin sen yeni aldın. İçine hiç döşeme möşeme yapmadın. Ben bu evi aldığımda bütün her şeyi değiştirdim. Heh. Tek buraya bir şey koymuş ya adam. Yukarıya hatta bilgisayar yeri yapmak için yer bile aradım. Yukarıya böyle bir bunu bunları sildim. Şuraya koltuklar koydum, televizyon koydum. Sonra burada şey vardı. Buzdolabı vardı. Sonra buraya yatak odası yaptım. Güzel bir yatak odası. Pencereleri rengine boyadım. Buraya boş bıraktım. Pencereleri düzelttim. Buraya hiçbir şey koymadım. Bunu da buradan aldım sanırım. Hatırlamıyorum. Bunları buradan aldım. Başka bir şey koydum buraya. Bunun rengini değiştirdim. Tuvaleti bembeyaz yapmışsın, hiçbir şey görünmüyor yemin ederim. Tuvaleti ben düzgün ya. Adam koala çıkarmış. Oha. La abi biz koala çıkartamıyoruz. Abi ben bunu ne diye hatırlıyorum. Ya abi onlar hayal miydi? Ben bu evleri biliyorum. Lay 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 lay. Hep Pikachu mu? Lan adamın adı Hep Pikachu'ydu. Aa, kolum. <sighs> Uf. Bu ne? Lan kardeşim sen burayı niye boş bıraktın?
Kardeşim. Lan bu ne? İnsan bir... Oha lan. Başka bir adaya <laughs> serverlendi Turek. Eee vay canına. Bu kesin kilitli. Nasıl da bildim ama. Adın ne? H H H H H L N S S. Lan. Ay. Uh. Bu bunun için küçük bir şeyin içinden büyük bir şey çıkarsa. Bu ne kız? Bu ne kardeşim? Lan ezik, yemin ederim ezik lan. Şimdi bir ortaya gidip videodayım diyeceğim <laughs> Türk olanlara. Burada benim evim arkadaşlar. Çok ezik olabilirim. Ama yine de olsun. <sighs> Bunların kaç lira olduğunu biliyorum. Rüzreşe. Ben Robux istiyorum. Ben büyüyünce, yani şu anlık yedi yaşındayım. Hatta sekiz. Büyüyünce e, ne yapacaktım ben? Büyüyünce kendi kredi kartımdan e, Roblox'tan şey alacaktım. Kendime Robux alacaktım. Adamımı değiştirecektim. Kendime bunlardan unicorn <laughs> çıkarttıracaktım. Böylece. Ama bir milyon olamazdım. Eziyim çünkü. Adam bu ne? Kız bu ne? Ananı. Düşüyordum. Ben video dayım. Ben videodayım. Kimse anlamamış olabilir. Lan trade olarak ne vereyim sana? Bende bu var. Bak. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Bak kardeşim. Hele bana hiçbir şey verme. Lan! Dolandırıcıya bak.
Bari şuraya videodayım yazayım. V V D O da yım. Oldu, videodayım. Lan ben videodayım, video. Anlayan var mı lan? Aa, ama oh. Gift. Lan. Lan ben seni açmadım mı? Kim bana bunu gönderdi? Neyse bir açalım bakalım. Ha, ben bunu açma. Lan gazete niye çıktı? Unicorn çıktı ya. Lan kardeşim ne var? Oo, adam ezik değilmiş. Ben de monkey var. Dört monkey var. Emu, emu ne? Emu rare bu. Rare. Unicorn bu ne? Common. Common. Ya ben bunlara evet demem. Ne istiyorsan al benden. Ne istiyorsunuz? Lan. Lan ne istiyorsunuz? Yemin ederim. Oha. Tamam bunu istiyorum ama verirsin. Oha. Uçuyor musun sen? Uçmuyor bu. Başka ne alayım arkadaşlar? Bundan alayım mı? Bu büyük hediyeden. Bende zaten hediye var. Amy var. Amy yaptım ben arkadaşlar. White kız. Hani unicorn please. Elif Çüle. Lan. Lan. Evet. Ya kardeşim ne oldu? Aha, herkese trade please mi? Lan bir git. Bundan alıp çekiliş herkese. Bundan alıp açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu ne ya? Abi niye şunu ben aç ben büyükten açtım da. Aa dur. Ben büyükten açtığımda bana bu çıkmıştı. Bir de bu çıkmıştı.
Ama çıkmıyor. Diğerleri falan filan. Bir bakayım. Büyükten common çıkması mümkün değil zaten. Legendary'de çıkması mümkün değil. Ana açılsana kardeşim. Ya niye balon? Kardeşim niye balon? Büyük dede niye balon veriyorsun bana? Niye legendary şeyden vermiyorsun? Bundan istiyorum ben. Açacağım lan bundan. Oh, param da geldi. Açayım. Ama oha. Bu ne ya? Ya. Bu ne? Kardeşim bu ne ya? Ya bu ne? Ya bileyim satarım ben bunu satarım ya. Lan, sen de bir git. Aa, bu güzelmiş, ben bundan istiyorum. Git. Ha bir oyuncak oyuncak bu ne oyuncak kardeşim? Gel. Ha. Ha. Hem hem. Yürü bakayım şuraya. Lan niye bu uzağa gitmiyor? Lan sen kimsin? Oh my. Uh, uh, mm. Na. Mm. Ben onu almana izin veremem. Ha, dur. Dur yerinde. Dur. Lan bir dur. Sen de bir trade yapacağım ve bunu vereceğim. Tamam mı? Oha. Uçtu adam. Uçtu. Dur arkadaşlar. Pet Please'e gidelim. Şuradan şuraya ışınlanıp Pet Please yapacağım. Adımı değiştirip Pet Please yapacağım arkadaşlar. Unicorn Please. Ben ona Unicorn Please yaptım. Unicorn gerçekten çok istiyorum. Işınla beni. Şimdi de Pet Please yapma vakti.
Seninle bir pet please. Lan kızım. Ee. Ya bana pet verin. Pet. Please. Dolar. Pet please. Bana pet verin. Lan. Pet. Please. Pet please. Ananım. Teşekkür ederim. Ama buna evet dersen yok derim sana. Ya ben pet istiyorum. Dur lan. Gelin bakalım. Bunu trade yapacağım ama bakalım ne vereceksiniz. Bir gel. Trade yapayım seninle. Lan. Aa, bu sanırım bu kızdı. Lan dur. Lan. Kızım dur. Bir trade yapacağım. Sen de. Lan dur. Trade. Ni. He. Ni. He. Ya oğlum bende de var ondan. Bende de var. Oo. Arkadaşlar biz Havza'dayız. Havza'da bazı gün pazar günü İstanbul'dayım arkadaşlar. İstanbul'a gelenlere İstanbul'un birinci bayram günü biz Aydınoğlu'nun otelde olacağız. Aydınoğlu oteline hepinizi bekliyorum. Video belki orada video çekebilirim, belki çekemem. Evet arkadaşlar. Durun bir dakika, dansımı yapayım şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.